Kızım benim ne yap? Ha, matematik mi çalışıyorsun? Yardım ister misin?
Yok, bu kolay.
Bakayım neymiş? Anne.
Sedef, güveç kapları dolabın üstünde değil mi?
Ee, evet orada da anne Elif diyecektin herhalde, yanlışlıkla Sedef dedin.
Herhalde.
Ya anne, babaannem bana başka bir isimle de seslendi.
Yok yok, kafası karışmıştır onun.
Ama az önce de bana dedi ki bu evde mi yaşıyorsun dedi.
Ha. Ee, şaka yapmıştır şaka. Hadi sen ödevine dön. Kolay gelsin anne. Hmm, kremini aldım.
Ay, çok teşekkür ederim. Biliyor musun, ellerim çok fena acıyor bu kremi sürmeden. Yaşlılıktan işte.
Ha, olsun. Feride seni üzmedi değil mi?
Yok o. Başında uyuyor.
N- nasıl beşinde?
E, vallahi gittiğinden beri uyuyor mışıl mışıl.
Hala mı uyuyor?
Evet. Aa, o, o uyurken bak ben de ne güzel babanın bütün gömleklerinin düğmelerini sağlamlaştırdım.
E, Ömer'in demek istedin galiba.
Aa, ben ne dedim ki?
E, babanın dedin, yanlışlıkla demişsindir. E, Feride'yi uyandırsaydın keşke.
Aa, uyuyan çocuk uyandırılır mı evladım?
Ay Allah, şimdi dört saat uyudu bak. Bütün gece uyumayacak.
Bağırma bana.
Anne bağırmadı.
Bağırıyorsun. Sen bana devamlı bağırıyorsun. Beni yalancı yerine koyuyorsun. Beni suçluyorsun. Olur mu canım? Ben, bağırma bana canım, bağırma. Aa.
Ba- bağırmadım ben ya. Annem, hadi Feridem, hadi anneciğim. Bak babaannen bütün gün uyuttu, şimdi gece bana patladı iş. Hadi kızım. Kızım, hadi uyu anneciğim. Ha. Aa, kremini de burada bırakmış bak. Görüyor musun babaanneyi nereden? Hah, çantası burada. Gel çantasına koyalım. Aa, e burada bu kremden dört tane var. Sen şimdi yatağında biraz dur. Ben buraya bir şey konuşmam. Oh, gel, gel. Hemen gel. Hemen gel. Ömer uyan.
Ne? Sabah mı oldu?
Yok, sabaha bekleyemedim. Çok önemli bir durum var annenle ilgili. Annem bence hiç iyi değil.
Ya of.
Aşk olsun Elif ya. Bu saatte beni böyle annemi çekiştirmek için mi uyandırdın ya? Ha, tamam sabah konuşuruz hadi.
Ömer uyuma diyorum, annen iyi değil, beni duy. Bak bir şey söyleyeceğim. Bugün dedi ki el kremim bitti, bana el kremi al. Gittim el kremi aldım geldim. Biraz önce çantasına koyayım dedim. Ortada bırakmış. Çantayı bir açtım, aynı kremden dört tane daha var. Bir de ben kremi almaya gitmeden önce dedim ki anne Feride'yi çok uyutma. Akşamları uyuyamıyor, uyandır. Tamam dedi. Bir döndüm Ömer dört saat uyumuş çocuk. Bak şimdi uyumuyor.
Elif yaşlı kadın sonuçta değil mi? Unutuyor yani böyle şeyleri. Ondandır o yaşlılıktan. Ha?
Ömer bir kalk diyorum, bununla da bitmiyor. Konuşuyorduk böyle normal. Sonra bir anda çığlık çığlığa bağırmaya başladı. Sen bana bağırıyorsun, suçluyorsun, yalancı yerine koyuyorsun. Hiç öyle bir şey yap. Aa, sesimi yükseltmedim. Gerçekten iyi durumda değil.
Ya Elif bak. Kendi evinden uzakta bu kadar çocuğun arasında ne, ne yapacağını şaşırmıştır. Yani ondandır. Ha? Kafası karışmıştır.
Ömer, annenden bahsediyoruz ya. Ciddi bir durum diyorum sana. Bir değil, iki değil, üç değil, bir sürü örnek var. Bu sadece bugün için hatırladıklarım. Konuşmamız lazım, doktora götürmemiz lazım. Ömer.
Günaydın.
Günaydın.
İyi misin anneciğim?
İyiyim. Neden sordun?
Hayır yani son zamanlarda ev, çocuklar falan. Gerçekten çok yoruldum da onun için sordum ben de.
Ama sen her zaman böyle meraklısındır zaten. Her şeyin altında bir şey arıyorsun. Hatırlıyor musun? Bir kere dayının arabasını almıştım, pazara gitmiştim. O zaman da aman yarabbim birazcık geç kaldım diye evi ayağa kaldırmıştı. <laughs>
<laughs> O zaman cep telefonu da yok. Böyle arayayım kontrol edeyim değil mi? Yani ya meraktan ölmüştüm. Başına bir şey geldi sandım. Yani şey yüzünden olmuştu. Ne kimdi o?
Hayriye, Hayriye.
Hayriye.
Ha? Ay pazarda ona rastladım. Bir çene, bir çene, bir çene. Sonra da tutturdu ille benim eve gidelim bir çay içelim diye. <laughs> Düşünebiliyor musun? Sen o ara evde çatladın artık.
Ben böyle seni sağ salim görünce nasıl sevinmiştim ya.
Ay canım benim, sen çocukluğunda hep böyleydin. Böyle dizlerime kapanıp ağlamıştın o gün.
<laughs>
Canım benim, güzel yavrum. Oy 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 oy. <laughs> Ay canım yavrum benim.
Annem, annem.
Ben artık gideyim bir üstümü değiştireyim.
Bak gördün mü? Gayet iyi.
Benim bile hatırlamadığım ayrıntıları hatırlıyor.
İyi de saat sabahın sekizi daha.
Ee yani?
Ya Ömerciğim ben internette araştırdım. Şimdi bazı bunama halleri akşam saatlerindeki unutkanlıklardan anlaşılıyormuş.
Elif, benim annem bunak falan değil, tamam mı?
Ömerciğim bir sakin ol, kötü bir şey söylemiyorum.
Ya nasıl sakin olayım, bunak diyorsun anneme ya.
Ömerciğim anneni çok acil bir doktora götürmemiz gerekiyor diyorum sana. Bak sinyalleri veriyor. Ön teşhis çok önemli.
Hayır efendim, acil falan doktora götürmemiz gerekmiyor annemi, tamam mı? Zaten kadın bu eve girdiğinden beri postalamak için bahane arıyorsun sen.
Ömer dediğini kulağın duyuyor mu senin? Ben anneni göndermek için böyle şeyler uyduruyor olabilir miyim? Ya ben sana diyorum ki bak çok ciddi sinyaller veriyor annen. Çaydanlığın altını yaktı geçen gün. Altını açık unutmuş. Daha bir sürü örnek verebilirim sana. Bak çok önemli bir şeyden bahsediyorum ya.
Hayır efendim, hiçbir yere gitmiyoruz, tamam mı? Doktora da gitmiyoruz, annem de burada kalıyor, tamam mı?
Bana bak Ömer. Ne olduğunu anlamadığımız sürece ben Feride'yi annene emanet etmiyorum. Sen anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.